Görüşürüz. Biz şimdi telefonlara ne oluyor Burhan lan? doksan dokuz şey. Ee, nasıl diyeyim ben sana? Birbirinin kopyası gibi bir şey. Sadece kasalarında bir değişiklik yok. Özellik olarak, hafıza olarak, kasası olarak aynı. Biz kaçak satmıyoruz yani. Kaçak sıkıntılı.
Bir şey sisteme gireceğim de. Nerede?
Çekmece var ya, çekmecenin içine bak.
Burada yok. Görünmüyor.
Ya öyle bakarak nasıl görebilirsin?
Abi yok yok.
Ne?
Abi baktım mı görünmüyor.
Onlar bir şey yapıyorlar, sen rahat ol. Akşam şuradan
Ha o benim makyaj şeyi.
makyaj
Ha tamam.
Bak makyaj yapıştırıyorsun. Bu da bana sen biliyor musun? Sinema filmi çekiyor zannediyor. Oğlum nasıl adamsın sen? Yönetmen misin? Gel kalkalım dışarı çıkalım.
Bir dakika abi. Sakal.
E, Dün elimize bir cihaz geldi. Bataryası şişmiş şekilde geldi bize. Bunun tamiratı için. Ama bu ekran birbirinden ayrık gibiydi sanki. Bunun ekranını sökmek için biz ısıtıcı cihazımız var burada. Şu cihazımız. Bunun üzerinde bir on on beş dakika ısınıp ekranın gevşeyip bırakması lazım kendini. Tabii ki bunu bu şekilde kullanmış müşterimiz. Ee, rahat bir iki ay kullanmış şişik vaziyette. Gelememiş, zaman olmamış falan. Ee, patlayacağını konuştuk aramızda, böyle bir diyalog geçti. Hiç de başımıza gelmedi. Ben on bir yıldır bu işi yapıyorum. Ee, cihazımız üzerinde cihaz batarya sökülmesi için beklerken birdenbire patlama sesiyle yani döndük ki cihaz yanıyor. Bunları evlerde falan da şarj cihazında takılı bırakmaları normal değil. Ee, bilinçlendirilmesi için söylüyorum. Şarjda bırakılmasın cihazlar, sıcak yerlerde bırakılmasın, güneşte maruz kalmasın bu tip cihazlar patlar. Yangın çıkma ihtimali çok yüksek. Artı e, biz yüz dereceyle ısıtıyoruz maksimum. Bu cihazın ulaşmış olduğu derece nereden baksanız üç yüz dereceydi elimize aldığımızda.
Evet. Patlama ihtimali.
Çok yüksek. Çünkü camın vermiş olduğu mercek görevi var. Normal ısının vermiş olduğunun iki üç katına çıkar. Daha da yani sıkıntılı bir durum. Gölgede durması her zaman için mantıklıdır bunların.
Yani batarya değişsin diye geldi bize. Bunu nasıl anlarlar bataryanın şişip şişmediğini? Zaten kenardan belliydi bu geldiğinde. Açıktı, batarya içinden gözüküyor gibiydi.
Ama bir, bir kabarıklık vardı.
Aynen. Onu değiştirmek amaçlı zaten. Patlama sıcağa maruz kaldığı için patladı. Normalde metal de değse buna yine patlar.
Evet.
Mümkünatı yok. Hani çünkü yanarak bu hale geldi bu. Kasayı falan hep kırdı. Hani değmez artık. Çok pahalı bir ekranı var bunun da.
Evet.
Değmez artık bu saatten sonra yapılmasına. Batarya, batarya olan her şeyde bu gerçekleşebilir.
Çok sıklıkla rastlanan bir durum değil mi?
Batarya olan bütün ürünlerde bu olabilir. Yani yangın çıkma ihtimali çok yüksek. Gibi hiç anlamadığımız bir şekilde yani patlamasını düşünmek aklımızın ucuna bile gelmez. Çünkü ben on bir yıldır bu işi yapıyorum. Diğer arkadaşım on bir on iki yıldır yine bu işin içerisinde. Ee, ilk defa geldi başımıza. Normalde bir kıvılcım falan gördük ama bu kadar net bir patlamayı ilk defa gördük biz.
Evet, o da güvenlik kameralarınıza yansıdı.
Aynen kameradan yansıdı yani.
Normalde şarj ünitesine girerler. Abi şimdi yaptılar. Turistler
Bunu çoğu kişi çalışmaz bu şekilde.
rahatlıkla, gönül rahatlıkla şarj edersin.